Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda olduk. Muhtarımız araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi başkentimiz Ankara'dayız. Ankara'nın girişi olan Mamak'tayız. Mamak'a bağlı olan Dutluk Mahallesi. Ulaşımı rahat olan, yolun kenarında olan ama ne yazık ki kentsel dönüşümden dolayı uzun süredir bir türlü istenilen hizmete eremedi. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız Bahri Sarıkaya var. Muhtarımızın ikinci dönemi. Tam bir sevda işi, gönül işi dedi bu muhtarlık. Ama ne yazık ki hizmetten yana herhalde biraz dertli, biz şimdi sıkıntıları, sorunları dinleyelim. Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burası dediğim gibi Bahri Sarıkaya bin dokuz yüz elli yedi doğumlu ve sene yetmişten beri Dutluk Mahallesi'ndeyim.
Bahri Sarıkaya'yı tanıyabilir miyiz? Mahallesindesiniz.
Evet. yirmi sene oldu emekli olalı. İki oğlum var. İkisi de üniversite mezunu, ikisi de görevlerinde devam ediyor.
Allah bağışlasın.
Evet.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi biliyorsunuz ki muhtarlık.
Evet tabii ki.
Hele hele Dutluk'ta muhtarlık yapmak çok zor.
Evet evet tabii ki. yirmi sene esnaflık yaptım, bırakamadım vatandaşımı.
Vatandaşı çok iyi tanıyorsunuz, sıkıntıları biliyorsunuz.
Evet, iyi ki yirmi beş sene.
Nüfus kaçtı, kaç oldu muhtarım?
O zaman işte nüfusumuz, seçmenimiz yedi bindi.
Şimdi kaç?
Heh, şimdi de beş yüz.
Peki bu beş yüze yapılan hizmetler yeterli geliyor mu?
Hayır, hiç gelmiyor.
Geçen dönem neler yapıldı muhtarım?
Vallahi o geçen dönem hiçbir şey yapılmadı. Anca yıkıldı buralar. Başka dönem, bu dönemde aynısı. Bir temel atamadık.
Peki Dutluk neden kaderine terk edildi muhtarım?
Vallahi bu Mamak Köprü'den bu tarafa hep terk zaten.
Yani bürokrattan mı kaynaklanıyor?
Evet tabii ki.
Ne diyorlar muhtarım peki?
Sağcısı geliyor yapmıyor, solcusu geliyor yapmıyor bu tarafı. Mamak'tan, o köprüden bu tarafta bir yatırım yok hiç.
Oysa ki burası Ankara'nın girişi, aynası.
E, girişi de Çankaya'ya, meclise on kilometre. Çok yakın bir yer.
Evet. Kentsel dönüşümle ilgili şu anda projeler nasıl muhtarım?
Bana bir bakanımız geldi seçim şeyine, bir temel attı beş yüz elli konut ama teslim edecekti on birinci ayda, edemediler.
Evet.
E, bu hastalıktan dolayı yüzde doksan beşi bitti.
Şu anda ne durumda? yüzde doksan beşi bitti.
Evet, beş yüz elli konut.
iki bin yirmi birde inşallah konutlar,
Teslim edecekler inşallah. Ama daha burada e, bin beş yüz konutumuz var yapılacak.
ondan başka bin beş yüz konut var yapılacak.
Evet, yapılacak daha onlar mağdur on bir sene, on iki sene oldu daha vereli. Vatandaşımız sadece e, evi olan kira alıyor, evi olmayan arsa olanlar hiçbir şey almıyor, mağdurlar. Çok mağdur burası.
Arsası olanlar dertli yani, arsası olanlar.
Çok dertli arsa olanlar.
Peki bu vatandaşlar şu anda hep kirada mı oturuyor?
Evet, kirada oturuyor. bin lira, bin beş yüz lira kira veriyor bu vatandaşımız.
Allah yardım etsin.
on iki senedir arsam var, evim var diye seviniyordu. Ondan sonra geldi işte Belediyemiz yıktı, yok etti burayı.
Evet.
Sıfırız.
Peki eski günleri arıyor mu burası?
Çok arıyor hem de. Keşke de gecekondu halinde kalaydı bura.
Yani o doğal güzelliği.
Evet, her şey. Hem meyvemiz vardı, bahçemiz vardı, her şeyimiz vardı.
Hem şehirdeydiniz hem köydeydiniz.
Evet, hem şehir hem köy.
Öyle bir yaşantı vardı.
Hem köyümüze burası işte Yozgat, Çankırı, e, Kırşehir, Kırıkkale geldiği yerde burada yola yakın olduğu zaman buraya çökmüşler. Bura bizim mekanımız demişler ama maalesef belediyemiz yıktı, darmadağın etti.
Evet. Peki kapınızı çalan vatandaş ne diyor muhtarım? Telefonlarınız susmaz sizin.
Çok kötü, çok kötü. Ne zaman teslim muhtarım, ne zaman yapılacak öbürleri?
Oturan oldu mu hiç?
Hiç oturan olmadı daha.
Daha on bir senedir konağa oturan olmadı.
Hiç oturan olmadı. Halen yıkılmakta yani, sağ olun.
Evet, ben burada bürokratlara sesleniyorum efendim. on bir sene önce yıkılan evlerimiz var. Bu on bir sene içerisinde bir çocuk büyüyecek, askere gidecek neredeyse. Ama maalesef ki halen konutuna oturan bir vatandaş dahi yok. Burada Sayın Bahri Sarıkaya oldukça dertli. Neden dertli? Çünkü telefonu susmuyor. Vatandaş haklı, evi var, arsası var ama kirada yaşıyor. Bakanımız da gelip temelini atmasına rağmen iki bin yirmi halen bitmiş bir konut yok. Ve yaklaşık bunun yanı sıra da bin beş yüz tane daha konut atılması gerekir temeli. Doğru mu muhtarım?
Evet doğru. bin beş yüz tane konut yapılması gerekir.
Peki projeler nasıl muhtarım? Sosyal faaliyetler
Proje hiç çıkmadı. Bu eskilere dönerek mutfaklar daracık, evler dar.
istenilen olmadı yani.
İstenen tabii ki olmadı. Biz gece konumuz varken geniş geniş mutfağımız vardı. Geniş geniş salonumuz, odamız vardı. Kendimize göre yapmıştık.
Evet.
Şimdi ama binalara girince küçülttüler.
Evet, oldukça sıkıntılı.
Evet.
Hele hele pandemiden dolayı sizler çok yoruldunuz gerçekten.
Evet doğru.
Ee, burada devletin desteği yeteri geldi mi muhtarım?
Devletin desteği hiç yeterli gelmedi. Bak hasta götürüyorum iki tane.
Evet.
Arabamda bekliyor. Siz de şahitsiniz.
Evet, işte muhtarlık diyoruz, bir sevda işi, gönül işi.
Heh.
Hastasına bakar, yaşlısına bakar, marketine koş, şuraya koş, buraya koş. Efendim, kamuoyuna sesleniyoruz biz. Gerçekten bürokratlarımız neden başkentte böyle bir sıkıntının olduğunu anlamış değiliz. Muhtarım haliyle sıkıntılarını dile getirdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi biz Dutlu'nun sokaklarına inelim. Bakalım neler var. Muhtarım ağzına yüreğine sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sizin ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Gözleriniz gülüyor ama içiniz kan ağlıyor.
Allah razı olsun.
Muhtarım gerçekten kolay değil.
İnşallah gülecek. O da gülecek. İyi, sağ olun.
Peki teşekkür ediyorum muhtarım.
Sağ olun.
Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekip için Dutlu'nun sokaklarına iniyor. Bakalım bizleri neler bekliyor. Çünkü muhtarımın hastası var. Biz muhtarımızı fazla bekletmek istemiyoruz. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler şimdi Dutluk sokaklarına indik. Muhtarımın hizmet verdiği Dutluk Mahalle Muhtarlığı binamız da burası. Gerçekten Dutluk'a yakışır bir şey değil. Ama kentsel dönüşüm olacağı için inşallah bekliyoruz. Bürokratların verdiği sözler yerine gelirse Dutluk'ta kentsel dönüşüme kavuşacak diyorum, değil mi muhtarım?
İnşallah, inşallah bekliyoruz yani.
Muhtarım da bunu bekliyor çünkü vatandaş bekliyor daha doğrusu.
Evet, bekliyoruz. Vatandaş bekliyor, doğru.